Azra'yla birlikte P U B G oynuyoruz. Azra merhaba de izleyicilere.
Merhaba.
Dedi. Arkadaşlar bakın Azra'ya size göstereyim. Azra neredesin? Ahu da var. Azra, Ahu sen de merhaba de.
Merhaba. Ben buradayım düşe.
Neredesin lan?
Bu, buradayım. Ben oynayacağım.
Ben buldum. Bakın Azra Nur Bekir altı.
Ama sen oynadın.
O bizim en iyi arkadaşımız.
Ben o. Size ben oynayacağım.
Birlikte oynarsın tamam mı?
Tamam, tamam. Sen
Şu an oyun oynamıyoruz zaten.
Good luck, mates.
Şu an geziyoruz.
Asla bunu bir de
Arkadaşlar P U B G.
I won my last
başka takmış bak.
Benim adım arkadaşlar Memo.
match.
M'si büyük, X, X büyük. Sonra da bir de neydi? Ee, yedi. Şimdi atla dediğimde bir tuşu var, ona basacaksınız.
Tamam.
Atla dediğimde ama.
Sen düşüyorsun.
Şu an uçuyorsunuz canı sıkılı. Azra'ya vereceğim tamam mı? Az, biraz daha oynadıktan sonra. Atla, atla, atla.
Siz aa, uşak uşak.
Görüyorum.
Hayır buradan oynuyor.
Neredesiniz?
Hayır buna bak.
Neredesiniz? Hayır, açmayın onu. Ya bırakın mı? Ya nereden bırakacağız? Ya çok yukarıda kaldınız. Yahu neredesiniz?
Buradayız.
Şöyle yapın.
I need attachments.
Sizi görüyorum.
Aa, ben oynuyor mu?
Azıcık da oynasın.
Dur. Dur seninleyim.
Ben bir numarayım. Sarıyım.
Aa, iyi.
Böyle sen böyle yap. Neredesiniz? Görüyorum. Galiba. Ben sizi bulmaya geleceğim. Sizi bulmaya geleceğim tamam mı? Siz sarı şey bir numara
İndireyim seni.
bir numarayı takip edeceksiniz tamam mı? Ben hızlıca sizi bulmaya geliyorum. Arkadaşlar hemen
Ve aşağı indir.
siz hemen bir numarayı takip edin ya da sarı noktayı. Hemen ben geleceğim. Koşuyorum.
Biraz önce.
Bak senin dedim aşağı. Allah sen dedim.
Şimdi hemen ben mermi falan alıp bir eve girin, saklanın orada, mermi falan alın.
Ha ev. Ev burayı sana.
Evin içine girip saklanın, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ev var. Ben oynamıyorum, hava oynuyor.
Oğlum biz. Tamam, azıcık harfi oynasın sonra sende.
O da önümü dönemiyor. Böyle.
Şimdilik bu yeter bize arkadaşlar. Şu an, şimdi bu eve gidelim. Hop kas.
Baba yapıyor. Hadi bakalım.
Hiçbir evde doğru düzgün bir şey yok.
Eve bak.
Geliyorum. İyisiniz değil mi?
Biz evde yokuz diye buradayız.
Geliyorum.
Evet demedik. Bir,
Biliyorum. Geliyorum. Eşya aldım, geliyorum sizi korumaya.
bir dakika şuradayız.
Ha,
Buradayım. Az orada bekle.
Siz de sarı, bak siz de şunu takip edin, şu sarı şeyi.
Tamam, onu da söylesin.
Dur azıcık da Azra oynasın. Sen oynadın ya az önce. Aha, sizi bulmanın yolunu buldum. Şurada bir motosiklet var. Ben hızlıca size geliyorum Azra, tamam.
Ben seni bir, bir yer burada ya bir.
Şi, arkadaşlar motosikletle hemen Azra ile Afiye almaya gidelim. Geliyorum Azra. Neredesin? Dur.
Yani oturuyor.
E, gördüm. Azra. Dur Azra sen.
Bir tane daha motor.
Açıktan çık. Şuna bin.
Sen sesi tabi
Azra bin. Arabaya.
Ah, binemedim.
Arkana bak. Ona bin. İleri ileri. Bin. Şimdi ben durun, sakın çıkmayın. Ben şimdi uçağa götüreyim sizi. Uçakta birlikte.
Ne yerinize? Ha, uşak.
Araçtan çıkın.
Ama bu toto oynadı.
Durun. Araçtan çıkın, şuraya git. Hadi bin. Hadi. Alın. Şimdi uçuyoruz.
İyi mi uçağım? Şimdi de o. Hış. Şuraya doğru gideceğiz.
Ev, ev buldum ev. Bir tane ev bulmuştum.
Yok evet. Ah adam! Siz arabada bekleyin, tamam mı? Arabada bekleyin.
Araba sen bitiyor da diyor. Ama bitiyor dedi. Bitiyor. Otur otur.
Öldüm, öldüm. Öldürdüm. Falan filan alalım. Geliyorum. Lan daha durun. Ben sizin ajanınızım, tamam mı?
Ama böyle yapabilirsin, bunu satabilirsin. Ben de süslemek istiyorum.
Sizi koruyacağım artık ben. Geldim. Hadi. Hadi şimdi ilerliyorum. Arkadaşlar hadi şu Azrail avın artık biz ajanıyız. Hemen şu üç numarayı da alabiliyorsak onu da alırız. Uy, bakın şimdi. Bakın şimdi ne yapacağım.
Geliyor bana.
Bakın takla atıyorum.
Aa, ay.
Bakın takla atıyorum.
Ben de duymak istiyorum.
Woo! Tak, bakın takla atıyorum. Vay!
Ama arkadaşlar
Düşüyoruz.
arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Woo!
Sen güzel yerler.
Bir şey soracağım.
Ama güzel yerler.
Güzel bir şey soracağım.
Ama sana.
Bir şey sor.
Ama senin sürende tavsiye et. Ne? Senin sürende et tavsiye et. Tamam. Hadi saçım saç.
Yakıtımız kalmadı.
Ne?
Yakıtımız kalmadı.
Aa!
Düşüyoruz.
Düşüyor.
Aa! Yakıtımız... Aa, düştük. Ih. Yakıtımız kalmadı. Ee, dur yakıtım var mı lan benim? Bakayım.
İn arabada.
İndim.
Yakıtımız var mı diye bakalım. Bakayım bakayım. Yok, yakıtımız yok. Aa! Ne yapacağız? Hadi gelin.
Ama ne yaparlar için?
Gelin. Afu ben buradayım.
Sen seni kaybedeceksin.
Buldum ben. Daha adam buldum.
Neredesin? Neredesin? Bayağı ses geliyor.
Ağzına yaptım lan seni.
Getir.
İyisiniz değil mi?
İyiyiz. Ama neredesin?
Buradayım.
Ben...
Hadi gelin.
Aa, ayıpsın.
Hadi gelin. Şimdi gidiyoruz araba bulmaya.
Neredesin? Satayım mı?
Yahu ben kıyafetimi değiştirmişim.
Ne?
Oğlum nerede kaldınız?
Ah, buldum seni. Arkadaşlar sağ ol. Ay.
Azar bana yetiyor.
Bayağı bir ses geliyor.
Uh, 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 uh.
Azar bana da yetiyor.
Çünkü adamı dövdü.
Ama bana da yetiyor. Bana da yetiyor.
Ha, neredesiniz? Ha, buradasın.
Arkadaşlar şu an av toplamak istedi. Av yapıyor doğru. Şu yağdan bakın işte eşini toplamaya için kişi önden aldı.
Lan bir tek biz kaldık be.
Arkadaşlar kuzeyde atlatıyor. Kuzeyde gidiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar geçelim. Adamı kurtarabilirsek kurtarırız.
Azam
Kurtaramazsak kurtaramayız. Kurtaramayacağız. Acil koşun. Ben sizi bekleyemeyeceğim.
kızı.
Adam ölüyor adam.
Bak bu yat, bu yat. Bak. Ece sallesi.
Tüküreyim ya. Adam gitti.
Ben sizi bekleyemeyeceğim.
Arkadaşlar.
Siz bekleyin, tamam mı burada beni? Ya gitti ki.
Arkadaşlar bak video çekiyor tamam.
Ya tüh.
İşte.
Sizi bulmaya geliyorum.
Alsın.
Şimdi ne diyor?
Şeyimizi şeymişler.
Binin arabaya. Çabuk çabuk binin.
Hadi. Çok güzel gitti.
İşte şey şey diyor diyor.
Araba, biz araba bulduk.
Kulağıma bayağı bir yesliyor.
İşte o benim.
Bu da.
Neredesiniz lan? Evet o benim. Sür şuraya bin.
Bu araba.
Durun. Beni bekleyin, geldim.
Get in the car.
Hemen gidiyoruz arkadaşlar burada.
Arkadaşlar ay arkadaşlar arkadaşlar bak şimdi ben bunlar abone bir oyunlar gidiyorlar.
Ben de istiyorum. Ama ama o zaman bana da istiyor. O zaman bana da istiyor.
Dur dur arkadaşlar geri.
Ay bana da yetiyor.
Sessiz olun azıcık.
Savaşıyorlar yapayım.
Sessiz olun.
Ama neyse oyun
Bana da istiyor.
ama bunlar bir türlü oyunu taşa attılar.
Aa! Çarptık. Üç numaraya yetişiyoruz. Üç numara ölüyor. Hayır, gel.
Arkadaşlar sonra taşa baktılar ama araba sıkıyorlardı.
Öyle.
Sonra gidemiyorlar. Tuttu yasa.
Tamam tamam. Hayır. Aa, evet bu. Bana da istiyor.
Bana değil.
Geliyorum.
Ama bizim.
Bak işte ama ağırlar. Sen
Sessiz olun.
O zaman.
ta Arkadaşlar
Bana da istiyor.
arkadaşlar
O zaman normal.
bir onun sen tut olacak.
O zaman kulaklık var. Güzel.
Please recall me.
Kulaklık var.
Durun, durun, kavga etmeyin.
Bunu tutayım. Bunu tutayım.
Susun, adam ölüyor, susun.
Hmm. Ama bunu tutuyor. Ama bu tutu oynadı.
Good luck, mates.
Düşe bu tutu oynadı.
Ya, ya adam gitti ya.
Help!
Ya buldunuz mu?
Evet buldum.
Yahu. Durun, durun. Durun. Buna basın, tamam. Hadi gelin. Buraya çık çık. Yukarıdakine bas. Gel gel.
Ay.
Hadi buna basıp benim oraya gel. Gel. Böyle gel. Hadi gel gel gel. Yüz.
Çok
İleriye doğru böyle yüzüyor. Bak beni takip edeceksin. Acil buraya gelin. Aa, kaçın.
Azra. Sen bunu al, ben oynuyorum. Hayır.
Beni takip ediyorsunuz değil mi? Buraya doğru. Siz bak. Gelin. Burası çıkmaz sokak. Gelin gelin. Çık çık. Gel.
Azra hadi ben oynayacağım. Masada da oynayacağım. Ha?
Öleceğiz öleceğiz öleceğiz.
Terledim bana. Burada.
Azra oraya doğru koş sen. Koşun koşun siz oraya doğru. Azra buraya doğru. Bak. Çıkılmıyormuş. Hadi siz ilerleyin ilerleyin.
Of.
Dikkat edin, o mavi alana sakın geçmeyin.
Tamamdır. Tamamdır.
Bu tarafa doğru.
Tutmuyor.
Gel buraya. Azra gel.
Neden?
Hızlı ol Azra, mavi alan geliyor. Ha, buraya çıkın. Gel yukarı. Anam düştüm.
Ben seni bekleyeyim mi?
Hayır gel. Sen de denize zıpla. Çık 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 çık. Bana doğru gel. Öyle işte öyle. Yüz yüz. Koş koş Azra koş.
Güzel, ben de oynayacağım.
Beş dakika. Ne?
YouTube'da tut oynadı.
Durun birazdan veririm. Azra ile birlikte karaya çıkalım. Bak şöyle yap Azra.
Evet, tamam.
Bak Azra ver. Ver bırak. Dur. Dur. Azra bak. Ver. Arkadaşlar şimdi şundan Azra da bırak Azra hiçbir şey elleme. Şimdi yüzüyor.
Hiçbirine bakmıyor. Tablet burada duruyor. Bakmam bir yapıyor. Ben de yapıyorum.
Gelin gel. Şu gemiye bineceğiz. Arka, arkadaşlar bu bölümde birinci olacağız. Birinci olacağız. Azıcık daha afiye ver.
Dur. Bina vermiyor.
Dur diyor dur. Beş dakika dur Afi sen de.
Dur. Bindi. Sonra ben.
Sür. Hı, al. Hiçbir şeye basmayın. Ben size.
Neden sen sürüyorsun?
Ne?
Neden sen arabayı sürüyorsun?
Çünkü ben biliyorum araba sürmeyi. No, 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 no. Bakın drift atıyorum. Oyun daralıyor. Çıkın, çıkın arabadan. Acil çıkın. Çık, çıkın. Abi çık, çık, çık arabadan. Abi beni takip et, beni. Azra nereye gittin?
Yukarıya gidiyorum ben. Buraya gidiyorum.
Hayır yukarıya çıkılmaz, çıkılmaz.
Yukarı tutuyor. Ev vurdu. Buraya gidiyorum ben.
Tamamdır.
Ben buraya gidiyorum. Bak evde.
Evet. Tamam. Hadi gidelim. Aa. Hemen şuradan ilerleyelim arkadaşlar. Çık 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 çık.
Siyah.
Ne oldu?
Siyah nerede?
Azra galiba gitti onlar.
Siyah.
Arkadaşlar ilerleyelim.
Eve saklanıyor.
Tamam. Hayır evet saklama sakla. Gel gel. Gel Azra. Azra gel gel gel. Afa hadi gel. İlk eleyici oldum. Kral ben oldum. Arkadaşlar ilk önce ben eleyici oldum. Hadi disco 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 disco. Ah ah. Yandan yandan. Oh ne güzel oldu ya. Yaşasın. Yeah bebek diri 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 diri. Bakın. Psiko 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 çok iyi oynuyorum. İlk eleyici ben oluyorum.
Lan abi senin canın çok az.
Hı.
Ya. Şu, şu eve gir tamam.
Tamam. Şu mu?
Azıcık sesini kısar. Arkadaşlar şimdi ilerleyelim. Arkadaşlar şimdi ilerleyelim. Bu Sare yine gitti şarkı açtı. Arkadaşlar şimdi biz buradan gidelim. Hemen şu eve gidelim. Ee, şey nerede? Dafo orada işte Nur'da gidelim falan filan. Hadi gel Afo. Acil buraya gir gir. Ya buradayım gel.
Neredesin? Ha.
Nasıl?
Ya. Diyemiyorum.
Dur. Biri seni öldürdü.
Ya. Ya.
Dur.
Ben seni biliyorum. Size. Size. Size.
Dur. Seni iyileştiriyorum.
Ama.
Dur. Durun. Arkadaşlar. Korumalıyım çok iyi valla.
Sonra.
He tamam. La durun diyorum.
Abi.
Af dur diyorum. Arkadaşlar bunlar ne? Hı, tamam oldu. Gel. Dur. Bakayım eşyam var mı? Yok. Ama bak ölmemeye dikkat et. Benim arkamdan gel.
Size yiyemiyorum.
Şimdi. Al. Hı.
Ne yapacağım?
Dur şunları öldürüyorum. Şimdi tamam gidebilirsin. Dur. Geç abi bu eve. Geç. Ben seni koruyacağım. Buradan bakalım bakalım.
Neredesin?
Dur. Dur.
Ne? Ben Nereden tuttun?
Heykel benim oldu lan.
Nereden tuttun ben?
We are number one.
Ne? Bunlar sizi dışarıdan alarsınız.
Zafer dansı. Bakın dans ediyorum. Siz de zafer dansı. Kazandık oyunu. Yap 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 yap. Oh oh birinci benim. Oh oh birinci benim. Hop hop hop. Hop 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 hop. Yap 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 yap. Herkesi yendim. Oh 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 oh.
Size ne yapıyorsun?
Ve kazandık. Kimmiş birinci?
Size. Ben yıldız aldım. Yok.
Birinci benim. Birinci benim. Lobi.
Lobi.
Arkadaşlar şansıma birinci oldum be.
Ben de bir oldum.
Arkadaşlar bir dahaki videoda sizle birlikte bir daha oynayacağız. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar.
Hı.
Hoşça kalın. Bir dahaki videoya görüşürüz.